Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Şubat Salı gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Bizim ligimizden maçımız var. Sabah Avustralya'dan var, onu değerlendireceğiz. Onun üstüne e, Şampiyonlar Ligi var biliyorsunuz ve artı Championship var. Oradan da bir kombin vereceğiz sizlere. iki kırklık, iki kırk beşlik öyle bir kombin vereceğiz, kupon vereceğiz, onu değerlendireceğiz. Öncelikle şunun altını çizeyim dostlar. Şampiyonlar Ligi maçlarının kadrolarını girm görmeden e, tam detaylı bir şekilde yapmayalım. Bunun için de hani tam yani söylediğim zaman korner kombini olsun ya da iki buçuk alt kombini olsun, e, taraf tercihiniz olsun. Bunların hepsini Telegram grubumuz var. Herkese açık Telegram grubumuz. Açıklama kısmında linki bulunmakta. Oradan aramıza gelip bizler sizlere maç saati yaklaştığında kadroları gördüğümüzde evet bunu alabiliriz diye bilgisini verelim. Hemen açıklama kısmında linki bulunmakta. Oradan da kanalımıza dahil olmayı unutmayın. Oradan da çok güzel maçlar paylaşıyoruz. Kuponlar paylaşıyoruz. Çok da güzel kazanıyoruz. Özellikle de cuma günleri full oradan paylaşım yapıyoruz. Aynı zamanda WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda cuma günü, cumartesi günü sabah başladığımız bin lira kasamız hafta sonu yani pazartesi sabahına ulaştığımızda üç bin küsür lira oldu. Geçtiğimiz hafta dört bin küsür yapmıştık. Bu hafta üç bin küsür yaptık. Daha da dikkatli gittik. Maçlar patlama riski çok yüksek diye. Ee, çok da güzel gidiyoruz WhatsApp grubumuzda. Oraya katılmak isterseniz yorumlar kısmından, mail adresimizden, Instagram adresimizden ya da o herkese açık olan Telegram grubumuzdan bilgi alabilirsiniz. Bizlere danışabilirsiniz. Bizler sizlere hemen anında yanıt veririz. Telegram grubumuzda da çok güzel canlı maçlar paylaştık. Onları da kaçırmamak için dediğim gibi açıklama kısmındaki Telegram grup linkimize gelmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli, çok değerli şeyler. Ki bir diğer kanalımız var, Kazandıran Tahminler. Yazdığınız zaman çıkar. Hemen yan tarafta kanal e, şeydi kanalların kısmında var. Orada da kendi spor totomuzu da yapıyoruz. Hem normal spor toto haftasının maçlarını paylaşıyoruz. Hem de bizim kendi spor totomuzu paylaşıyoruz değerli dostlar. Yani kendi spor totomuz nasıl? Haftada on iki tane on üç tane maç seçiyoruz. Bunun tarafıdır, altıdır, üstüdür. Bunu kombin haline yapıp paylaşıyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Eğer de ilk haftamız olacak, değerlendirmek isterseniz oraya da bakabilirsiniz diyelim. Değerli dostlar, ilk maçımızla başlayalım. Sabahın köründe saat on birdeki maçımızla başlayalım. Melbourne Central Coast Mariners'ı ağırlıyor kendi evinde. Melbourne City. Ee, orada çok Melbourne var, karışmasın. City ailesinin takımı Melbourne City kendi evinde Central Coast Mariners'ı ağırlıyor. Değerli dostlar, çok güçlü bir ekip ev sahibi. Bu maç üzerinde şunu söyleyeceğim. Ee, yani maç sonucu biri alacağım bir otuz sekizden. İsteyenler golüne de gidebilir. iki buçuk üstü bekliyorum maçtan. Aklımdaki skor üç iki, üç bir gibi bir skor var. Ee, kornerini alabilen dostlarımız kornerini de değerlendirebilirler. Bunu bu şekilde geçelim değerli dostlar.
Bizim ligimizde bir maç vardı. Ertelenmişti biliyorsunuz, rahmetli e, Ahmet Çalık'ın e, cenazesinden sonra olacaktı. Maç ama ertelenmişti, oynanmamıştı. Başakşehir Konyaspor karşılaşması. Tekrardan buradan e, Ahmet Çalık'ın da e, ruhunu şad edelim. Mekanı cennet olsun diyelim. E, Başakşehir Konyaspor karşılaşması vardı. Bu maç üzerinde şöyle bir şey söyleyeceğim. E, Konyaspor ikinci sırada biliyorsunuz Trabzonspor'un ardından. En yakın rakip Adana Demirspor'a beş puan fark atmış e, ve Başakşehir'e ise altı puan fark atmış. Şimdi burada bir de maçı eksik. Bu maçı kazanırsa dokuz puan fark atacak şeye, Adana Demirspor'a, Başakşehir'e de on puan fark atmış olacak. Bu maçı kazanırsa, kazanamasa da en kötü beraberlikle ikinciliğini sürdürmeye devam edecek diye düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Çünkü ben, benim aklımdan geçen maç sonucu sıfır. Tempolu bir maç bir haftadan çıktı. E, Konyaspor özellikle de son iki haftadır, üç haftadır tempolu haftalar geçiriyor. Maç sonu sıfırı değerlendireceğim. Karşı gol varına giderim. Bunun da kornerini kadroları gördüğümüzde herkes açık Telegram grubumuzdan bildiririz dostlar. Yeri gelirse ve birlikte e, alırız, söyleriz orada. Onun için oraya bakmayı unutmayın diyelim. Başakşehir Konyaspor maçını maç sonu sıfırı değerlendireceğim. İsteyenler de gol bahisi olarak da karşı gol varını değerlendirebilirler. Gollü bir beraberlik bekliyorum. Şampiyonlar Ligi'nden iki tane maçımız vardı. Bunları en son atalım. Daha detaylı konuşalım. Ve Championship'e geçelim. Bristol'la Coventry'nin karşılaşması vardı biliyorsunuz dostlar. Ee, burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Deplasman ekibinin hedefi ilk altıya girmek. Her ne kadar zor olmuş olsa da Sheffield United'la arasındaki puan farkı yanlış hatırlamıyorsam ya dörttü ya üçtü. Ee, kırk yedi puanda kendisi. Ee, ilk altıyı zorluyor. Yani oraya gireyim, orada belki bir e, şey yaparım diye Coventry'nin. E, ev sahibi biraz daha rahat. E, öyle çok derdi yok yani. Zorlayacak bir şey yok ama bence rahat olduğu için bu maçta e, o rahatlığından golünü bulur. Deplasman da golünü bulur diye düşünüyorum. bir elli üç orandan karşı gol varını değerlendirdik bu karşılaşmanın. Geçelim bir diğer maçımıza. Acun abinin takımı Hull City Barnsley'i kendi evinde konuk ediyor. Son beş maçında galibiyeti yok diye hatırlıyorum Hull City'nin. E, sıkıntılı bir dönemden geçiyorlardı ama şöyle bir şeyleri var. Allah'tan ki bu sezon e, ligde kalacaklar, yani düşmeyecekler. Acun Ilıcalı takımı alırken ligden düşme ihtimali vardı. Almadan öncesinde böyle sesler çıktığında alacak falan diye. Şimdi ligden düşmeyecekler. Hani o biraz yüzde seksenin üstünde düşmeme garantisi. Ee, ama şunu söyleyeceğim. Ben iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum maçın. bir seksen üç orandan riskli tabii ki. Bunu değerlendirmek isteyenler alabilirler. Bunu farklı bir e, varyasyonla kuponumuzu aldık. Onu da kuponumuz gelirken söyleyeceğiz. Geçelim bir sonraki maçımıza. Preston'la Nottingham Forest'ın maçı vardı. İlk yarı sıfır beş üst dedim. Bu maça bir otuz sekiz oranı vardı. Her iki takımın da hedefi aynı Coventry'nin olduğu gibi ilk altıya zorlamak. Yani çok zor. Ama oraya zorluyorlar. Çünkü iki tane maç kaybetse oradaki ilk alttan bir tane takım, bunlar kazansa direkt çıkıyorlar oraya, öyle söyleyeyim.
O yüzden kendileri için de bir, bir rakipler aslında. Çok büyük bir maç olacak kendi aralarında rakip oldukları için. E, yani diğerleri gibi ipi kopmuş takımlar değil. Bunların bir hedefleri var. E, ilk yarısında gol olacağını düşünüyorum. İlk yarı sıfır beş üstünde oran da bir otuz sekizdi. Bunu da kuponumuzda değerlendireceğiz. Onu da söyleyeceğim dostlar. Geçelim bir sonraki maçımıza. Reading'de Birmingham'ın karşılaşması vardı. E, yani evin ev sahibinin küme düşme tehlikesi var. Birmingham rahat, e, onu söyleyelim. Ev sahibinin küme düşme tehlikesi var. E, baskılı başlayacaktır oyuna. Puan lazım onlara çünkü ikinci yarıya bırakırlarsa deplasman ekibi burada sıkıntı çıkartıp bir puan alıp gidebilir. O yüzden ev sahibi basacaktır. Belki de kontradan deplasman bulacaktır golü diye düşünüyorum. Buna da ilk yarı sıfır beş üst dedim. Bunlara gol bahisimiz olmaz mı? iki buçuk üstü karşı goller olur. Ama makul oranlar olduğu için bunları almayı tercih ettim. Bugün öyle yaptım değerli dostlar. Ve şunu söyleyelim. Hemen Championship kuponumuzda söyleyelim. Hull City maçını bir buçuk üstü yaptık. Bu kupona koyacağımız için bir buçuk üstü yaptık. bir otuz oranı vardı. Preston karşılaşmasını Nottingham Forest'ta oynuyordu. İlk yarı sıfır beş üst yaptık. Reading'le Birmingham karşılaşması vardı. İlk yarı sıfır beş üst dedik. iki kırk beş oran yaptı değerli dostlar. yirmi iki Şubat Salı gününe böyle bir Championship kuponu yapmış olalım dedik. Bunu da bu şekilde değerlendirmek isteyen dostlarımız alabilirler. Gelelim Devler Ligi'ne, Şampiyonlar Ligi'ne. Geçtiğimiz hafta valla benim hiç hoşuma gitmedi. City beş tane attı. İşte Real Madrid maçının zevki yoktu bence. Paris Saint-Germain hep baskılı oynadığı için biraz zevkli görünebilir. Bayern Münih tatsız tutsuz bir maç koydu önümüze. Liverpool maçı biraz keyifliydi. Inter geldi geldi sonrasında Liverpool golleri buldu. iki sıfır mağlup etti takımını, e, şeyi, e, rakibini. E, burada şöyle güzel bir maç bekliyorum. Vallahi Villarreal ile Juventus'un karşılaşması vardı. Keyifli maç gibi duruyor bence. E, bu maçın da ilk yarı sıfır beş üstünde oranı bir kırktı. Değerlendirmek isteyenler bunu alabilirler. Bence makul bir oran ki çıkacaktır diye düşünüyorum gol. Özellikle de Villarreal tarafından gol bekliyorum. Ama Juventus'a iyi bir takım. Bunu unutmayalım. Juventus'u liginde sevmiyorum ama Şampiyonlar Ligi'nde her zaman diyordum. Hani bu, bu sene e, o gizli favorilerimden bir tanesi benim Juventus Şampiyonlar Ligi'nde. İlk yarı sıfır beş üstün oranı bir kırktı. Bunu öncelikle koyalım. Korner kısmına gelince bunun kornerini ve diğer maçın kornerini değerlendirmek için dediğim gibi açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelirseniz oradan paylaşacağız değerli dostlar kornerini. İlk yarı sıfır beş üst dedim maça. Maçtaki beklediğim e, tablo şu. Ya bir bir ya da iki bir ev sahibinin galibiyeti şöyle baktığım zaman. Ama ilk yarısında gol çıkacağını düşünüyorum bu maçın. Güzel de makul de bir oranı vardı değerlendirmek isterseniz. Bunlara yüksek oranlı ilk yarı M S de yaparız. Şampiyonlar Ligi'nde genelde böyle şeyler olur ya. Onu da herkes açık Telegram grubumuzdan paylaşırız. Oraya gelirseniz görürsünüz. Geçelim bir sonraki maçımıza. Chelsea kendi evinde geçtiğimiz sezon Fransa Lig birin şampiyonu Lille'i ağırlıyor. Ee, Chelsea son hafta Hakim Ziyech'in golüyle bir sıfır kazandı. Zor da olsa kazandı deplasmanda. E, burada şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Lille bu sezon o geçtiğimiz sezonki formunda değil. Burak Yılmaz geçtiğimiz sezonki formunda değil. Avrupa'da en çok e, offside'e düşen oyuncu Burak Yılmaz diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Ki hocaları gittikten sonra zaten sıkıntı var e, Lille'de. Ama ben şunu söyleyeceğim. Burada Chelsea'nin kazanacağını düşünüyorum. Şöyle güzel bir oran yakaladım. bir otuz sekiz oranı vardı. Hani makul oran diye. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü değerlendirdim. Bu isteyenler bunu alsınlar, maç sonucu bir ve bir buçuk üstü. İsteyenler maç sonucu bir ve dört buçuk altını değerlendirebilirler. Ama ben kuponuma koyarken maç sonucu bir ve bir buçuk üstünü alacağım. Villarreal Juventus'un da ilk yarı sıfır beş üstüyle küçük bir kombin yapacağım. Ana kombinimizi de herkese açık Telegram grubumuzdan paylaşacağız. Onu söyleyelim değerli dostlar. yirmi iki Şubat Salı gününün maç tahminleri bu şekildeydi. yirmi üç Şubat'ta yine güzel Şampiyonlar Ligi ve yine güzel bir bülten var önümüzde. Onun videosunu da paylaşacağız. Yarın yine aynı saatte burada olacak. Ve şunu söyleyelim dostlar. E, Spor Toto'muzu yapacağız. Hem normal Spor Toto'yu paylaşacağız, Kazandıran Tahminler kanalımızdan. Hem de kendi Spor Toto tahminlerimizi paylaşacağız. Onu da Kazandıran Tahminler yazdığınız zaman çıkar kanalımızda, buradaki kanalımızda e, kaz-, e, kanallar bölümünde Kazandıran Tahminlere tıklarsanız karşınıza çıkar. Onu değerlendirebilirsiniz. Perşembe günü harika bir bülten var. Yine buradan değerlendireceğiz. O bülteni geçtiğimiz hafta yaptığımız gibi yine buradan değerlendireceğiz. Ve şunu söyleyelim. Cuma, cumartesi, pazar yine dolu. Yani boş günümüz yok. Sadece pazartesi günleri biraz böyle nefes alabiliyoruz. Diğer günler full dolu. Ne zamana kadar dolu? Haziran ayına kadar bu şekilde. Haziran'ın başına kadar bu şekilde gümbür gümbür gideceğiz değerli dostlar. Ondan sonrasında biraz rolanti alacağız ama yine durmayacağız. Hemen devam edeceğiz. Allah uzun ömürler versin hepinize diyorum. Sağlıcakla hoşça kalın. Umarım hepsi yazdığımız gibi gelir. Allah'a emanet olun.